Nefes aldım, nefes verdim. Sevgi aldım, öfke verdim.
Ben böyle hayal etmemiştim.
Nefes aldım, nefes verdim. Sevgi aldım, öfke verdim.
Godfather'ım, sabahleyin bayramın restoranını indirdiniz.
Bahtiyar amca, öfkemi dışarı veriyorum şu an. Sonra konuşuruz ya.
Tamam yavrum tamam. Allah kabul etsin hadi.
Amin, amin.
Şimdi hep beraber söylüyor.
Anneciğim bizim arınmaya ihtiyacımız var.
Arınacaksan hacca git. İki rekat namaz kıl desek kılmazsın.
Aa, kur mafyayı ver çocuğun eline sonra azarla. Oğlum siz bu aralar ortalarda çok görünmeyin. Uzayın annem uzayın.
Nereye uzuyorlar lan?
Hindistan'a.
Don't touch my cow. Don't touch my cow. Don't touch my cow.
Yatacağız, kalkacağız, yatacağız, kalkacağız, yatacağız, kalkacağız. Bombaydayız.
Enerjik gençler hangi rüzgar attı sizi ta buralara?
Bizim aradığımız benim ruh ikizim bu Gundi.
Gundi'nin anası en büyük elmas kaçakçısı. En büyük mafya.
Ama esaslı kadınmış. Allem etti, gullem etti.
Alem gulem?
Allem, allem, gullem, gullem işte ya.
Gülünce çok çirkin oluyorum. Allahu Ekber.
Fadıl?
Allah. Allahu Ekber. Allahu Ekber.
Ne yapıyorsun burada?
Sayende yogaya çok alıştım. Geldik işte arınıyoruz.
Gözleri neden kapattınız diyor.
Kendisinin doğum günü. Bugün onun doğum günü. Yerim, yerim, yerim. Gerçekten yerim.
Happy, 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 happy birthday.
Kendi memleketimde bu kadar düğünde oynamadım ya. Burada ekmek almaya giderken bile gerdan kırayım.
Happy, happy, happy birthday.
Adamlardan ekmek istiyorsun, dans etmeye başlıyorlar. Ezik mi kalacağız gurbet elde? O kadar da değil kardeşim.
Çakal.
Geldiğimiz ovada ağlayalım. Kanadını kanalına.
Oha!
Selam babiş. Bak, bekarlığa feda partisi için ne aldım?
Happy, happy, happy birthday cow. Happy, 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 happy birthday cow.